Yüksekler beyaza bürünmüş.
He, yüksekte bir beyaza bürünmüş. Kar yağıcı işte gene ortalığı beyazlattı. İşte bak diyeyim, açılacak mı, açılmayacak mı? Posofada yağacak mı? Normal üçüncü sefere kapatır Allah'ın. <laughs>
İnşallah.
Soğukta gezecek bu defa.
Buralar
Bu dönemde yağar mıydı kar?
geç bile kaldı. Eylül'ün on beşinde her zaman yağardı. Şimdi Eylül'ün yirmi dördü oldu ancak yağdı. Hatta Gürcistan arasındaki sınır bölgeleri sırf bembeyaz olmuş. Yüksek kesimler her taraf kar.
Ulaşım anlamında aksama yaratır mı yoksa?
Yok. Yaratmaz. Ulaşımda herhangi bir sorun olmaz. Çünkü oralar yüksek yerler.
Posof'un yüksek kesimleri beyaza bürünmüş. Neler söylemek istersiniz? Ulaşımı aksatacak kar yağışı var mı?
Evet, Posof'un yükseklere yağdığı kar şu anda ulaşımı engelleyecek bir durumda değil. Ancak iki bin on altının ilk karı Posof'a düşmüş oldu. yirmi bir yirmi dört Eylül'deyiz şu anda.
Eylül.
Ee, hayırlısını nasip etsin. Kış böyle gelir böyle geçer yıllardır. Bu sene de böyle bize bir görüntü verdi. Tabii ki bir, iki, üç dememiş bize kar düşmez. Bu da dağların süsü ve gülüdür. Memleketimizin isteğinden değil de arzusundan değil de havasındandır yani.
Kolay gelsin.